Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Miçotakis'ten Türkiye'ye, bir gece değil, gündüz gelin. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Fransa'nın başkenti Paris'te Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile görüştü. İkili görüşmeden önce Elysee Sarayı'nın önünde açıklamalarda bulundu. Miçotakis burada Türkiye'yi hedef aldı, hukuk bizim yanımızda, argümanlarımızın haklılığından eminiz, bu yüzden bir gece ansızın adalarımıza gelmeyi planlayanlardan gündüz gözü ile adalet ve gerçek gücün kimin tarafında olduğunun belli olduğu zamanda gelmelerini bekliyoruz. Macron ise Fransa'nın Yunanistan'a koşulsuz destek verdiğini yineledi. Fransız lider, tekrar eden provokasyonlara ve Yunanistan'ın egemenliğinin sorgulanmasına rağmen bunu yinelemek isterim. Burada desteğimiz ve kararlılığımız tamdır, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz günlerde Samsun'da düzenlenen Teknofest'te Yunanistan'ın Türk jetlerine kilit atarak taciz etmesine tepki göstererek, "Ey Yunan, tarihe bak, tarihe dön, çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur. Yunanistan'a tek cümlemiz var, İzmir'i unutma" ifadeleriyle uyarmıştı. Erdoğan ayrıca, "Adaları işgal etmeniz falan bizi bağlamaz, vakti saati geldiğinde gereğini yaparız. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz," demişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.